Bunu ne yapacağız?
Ne anneciğim o?
Öyle bir şey.
Bakalım mı? Aa, Legolar. Hangi Legolardan sende var?
Bu var.
Başka?
Anne bu ben bundan alacağım.
Anneciğim altı yaş diyor. Sende yok zaten ondan. Wow, çok güzel arabalar var.
Bak bundan alayım.
Evet, neden olmasın?
Bundan var mı ya?
Ondan var senin. Evde var biliyorsun aynısından.
Aa, bozulmuş ayım
Evet, biraz arabaları bir, ondan baban bakması lazım. Öyle yaparsan düşer.
Bak sen
Tamirci seti. Ondan da var. İki tane almıştık ondan, hatırlıyor musun?
Neden?
İki tane almıştık ondan, hatırlıyor musun? Neler var başka? Gez bakalım her yeri.
Anne bu var.
Aa evet.
Bundan yok. Bundan alayım mı?
Neymiş o? Babanın bakması lazım buna. üç ile sekiz yaş arası diyor. Uygun görünüyor Aras aslında.
Oo, bu da çok güzel. Bundan yok.
Evet, ondan var senin. Bambu çubukların var.
Ama çöp attınız. Oo, bundan yok.
Ya onlardan hoşlanmıyoruz. Onları geçebiliriz direkt, değil mi?
Yok, bunu.
Evet, boş ver.
Ya bana.
Yanda bak, bak bakalım, yanda biraz şey var. Kepçeler var. Kepçelere baktın mı?
Bak bunlar siyah ya.
Hangisinden? Anneciğim hayır. Silahla oyuncak olmaz. Silah oyuncağı olmaz. Anne ondan hoşlanmıyor.
Ya bak ben istiyorum bunlardan.
Bak şunlara bak. Ne var orada?
Aa, bu, bu var. Bu.
Evet, artık burası kapanıyor ama biliyor musun? Çok geç bir saatte geldik. Oo, bebekken alıyorduk burayı sana anneciğim. Hadi gel. Onlar için biraz fazla büyüdün. Hadi. Hadi anneciğim. Anneciğim, gel şuradan kendine bir tane müzik aleti beğen. Baban sana gitar almak istiyordu, gel. Bak şurada arada hemen koş, bak bakalım gitarlara. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Nerede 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 nerede? Dön oradan, dön oradan. Aferin, gel. Gel beni takip et.
Aa, örümcek bak.
Ah. Ay, neymiş onlar ya?
Örümcek. Bu örümcek.
O başka bir şey sanki. Esneyen hayvanlar diyor anneciğim.
Bu ne?
O örümcek.
Gel.
Evet.
Bu Şey var. Çık. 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 Bak.
Bakayım.
Çık.
Wow, wow.
Ne?
Evet, çok acayip bir hissiyatı var. Hadi koy yerine bunları. Alır mısın onu yerden? Yere attım ben yanlışlıkla. Alıp yerine koyar mısın? Teşekkür ederim bebeğim.
Bak. E, bu ne?
Hadi gel şuradan müzik aletlerine bak, artık kapanıyor burası. Ondan mı istiyorsun? Neymiş o? Neymiş o?
Asıl. Asıl.
Hadi artık bir şey seç gidelim.
Bunu. Anne, anne bak.
Bak burada müzik aletleri vardı. Neredeydi? Burada değil. Burada, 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 burada. Evet. Ah, teli, teli kırılmış onun. Var mı beğendiğin bir şey? Ah! Hmm. Müzik mi yapıyorsun anneciğim sen?
Bak.
Hadi bakalım.
Bak.
Galiba kapanıyor. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım Aras. Bay bay yap.
Araba.
Anneye bay bay yap. Anneye bay bay.
Bye bye.